Yaptık oldu. Yeni nesil internet televizyonu.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Yanımdaki ismi artık size tanıtmak istemiyorum. Zaten fazlasıyla tanıyorsunuz. Bugün buraya yine bir kemer almaya geldi.
Evet, dün aldım babalar, bugün de kemer almaya geldim.
Doğan yirmi dört saat geçmedi.
Ama kemerim var mı? Bir dakika, bir dakika.
Ne yapıyorsun Doğan?
Kemeri var mı?
yirmi dört saat geçmedi Doğan.
Kemeri yok.
Kemerim giymedim yani.
Abi benim var.
Seninle buluşacağım diye kemer giymedim Doğan.
Kemeri var. Abi biliyorsunuz Türkiye'de bana kemer reis diyorlar. Ben kemer avcısıyım babalar. Benim için fark etmiyor. Maç oldu mu kemer desinler. Kars'a giderim yani, fark etmiyor.
Doğan yirmi dört saatte bir dövüşmek zorunda mısın? Bunu da seyirciler soruyor, ben değil.
Abi ben ağzımda dişli geziyorum biliyorsun. Dışarı çıkıyorum dişlik ağzımda falan. Bana seyyar boksör diyorlar zaten. <laughs> Seyyar boksör ne yapar baba?
Sürekli dövüşür diyorsun.
Sürekli dövüşür aynen.
Bundan sonraki maç nerede olacak?
Ee, bir hafta sonra.
Kemer mücadelesi mi yine?
Aa, yok bu kemer değil bu sefer. Bu kemer istemedim bunu, artık yeter dedim. Ee, İran Dünya Şampiyonu Cafer Ahmedi'yle dövüşeceğim. Bu maçta çok hazırlandım. yirmi kilo yakın kilo verdim. Ee, hakkımızda hayırlısı olsun bakalım. İnşallah knockout edeceğim yine.
Başarılar diliyoruz Doğan. Çok sağ ol.
Sağ olsun. Teşekkür ederim.
Yaptık oldu. Yeni nesil internet televizyonu.